Burası Musabeyli Köyü'nün merası. Neresi burası? TOKİ, Çevre Bakanlığı'na bağlı inşaat e, kurumu burada bir inşaat yapmak istiyor. Meralar anayasal olarak hayvanlara tahsis edilmiştir. Otlasınlar, bedava yem yesinler ve yaşamlarını sürdürsünler diye. Anayasal güvence altında olan yerler başka bir amaçla, hele barınma amacıyla hiç kullanılamazlar. Zaten Musabeyli Köyü'nün merasının bir bölümüne böyle motocross tesisleri yapıldı. Meranın bir bölümü gitti. Şimdi de buraya inşaat yapmak istiyorlar. Ama halk karşı, köylüler karşı, zaten bilim karşı, hukuk karşı. Bu hukuksuzluklar devam etmemeli. Meralar anayasal olarak güvence altındadır. Korunması gerekir. Çünkü meralar milyonlarca yılda oluşmuştur. Bir çukur kazarak, bir pullukla sürerek merayı bozduğunuz zaman bir daha merayı kendi kendine gelemez. O nedenle biz burada bunun yapılmasına karşı olacağımızı her fırsatta dile getirdik. Yazıktır, günahtır. Başka bir yer bulsunlar, oralarda inşaatları yapsınlar. TOKİ konutları tabii ki lazım. Kira fiyatları çok yüksek, ev fiyatları çok yüksek. İnsanların insanca yaşaması için konutların sağlıklı bir yerde olması gerek ama meralarda olmaz. Şimdi diyorlar ki hayvan kalmadı, köylerde insan kalmadı. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında iddia ediyoruz ki ciddi tarımsal desteklerle köylerimiz yeniden yeşerecek ve meralarda hayvanlar yeniden otlayacak, hayvancılık cazip hale gelecek, hayvan ithalatı da yapılmayacak.